Yeni İnan Gazetesi'nden merhabalar, ben Ümit Dinçer. Bugün yeni bir kutu açılım videosu ile tekrardan sizlerle birlikteyiz. Bu sefer konumuz Asus Duo Pro modeli. Biliyorsunuz ki Pro Duo modeli oldukça iddialı ve en üst segment olan ürünlerinden birisi. Bakalım gelin bu ürün bize neler vaat ediyor, hep birlikte bakalım. İyi seyirler. Evet, biliyorsunuz ki geçtiğimiz günlerde Duo modelini incelemiştik. Ondan daha önceki Touchpad'in dokunmatik ekran olan modellerinden birisini de göz atmıştık sizlerle birlikte. Bu sefer bir tık daha çıtayı yükselterek Duo modelinin Pro versiyonunu sizlerle birlikte bugün inceliyoruz. Biliyorsunuz ki genellikle Pro modeli çok üst segment olan elit ürünlerinden bir tanesi aynı zamanda ve bizlere adeta çift ekran, yani kısaca çift dokunmatik ekran bizlere sunmakta. Kısaca iş dünyasını ve oyun dünyasını birleştiren ürünlerden bir tanesi oluyor Asus'un. Bu konuda Asus'u kutlamak gerekiyor. Bu cihazın içerisinde 16 ila 32 GB arasında değişen RAM seçeneği, RTX 2060 bir ekran kartı bulunuyor. i7 9. nesil bir işlemci barındırmakta ve 500 GB'lık bir SSD barındırmakta içerisinde. Oldukça güzel ve kullanışlı bir ürün ve ürünün en çok göze çarpan özelliklerinden birisi ise dokunmatik panel olması ve çift panel olması, yani kısaca çift ekran olması ile birlikte yeni bir kapı açmış oluyor Asus bu dünyada. Ürünün kutu içerisinde bir adet kolluk ve bizleri yine bir adet olmak üzere dokunmatik ekranın kalemi karşılamakta. Şimdi gelin dilerseniz bu cihazın içerisinde bulunan RTX 2060 ile gelin oyun testlerini sizlerle birlikte göz atalım, bakalım nasıl bir performans vaat ediyor.
Забрать Чернобыль.
На 10 часов. Вертолет. Не высовывайтесь.
Миша, мы не сможем. Огонь, огонь, отрезай. Забрать нас думать. Да блин, ну команда слишком близко, быстро.
Эй, Игорь! Эй, Игорь! Возьми себя в руки. Сосредоточься. Пробираемся через забор и спускаемся в канализацию. Верно?
Настоящая спецоперация. Что может пойти не так, а?
Бойцы НАР могут пойти не так, Антон. Игорь, если все полетит к чертям, ты, главное, не высовывайся. Давай без геройства на этот раз.
Хорошо, хорошо, я же не солдат. Эй, Игорь, не здесь. Скорее сюда.
Конечная, парни. Дальше пешком.
Какой план, Игорь?
Пробраться на атомную станцию. Дойти до управления номер 3. Взломать систему забрать Чернобыль.
На 10 часов. Вертолет. Не высовывайтесь.
Миша, мы не сможем. Огонь, огонь, отрезай. Забрать нас думать.
Эй, Игорь! Эй, Игорь! Возьми себя в руки! Сосредоточься! Пробираемся через забор и спускаемся в канализацию. Верно?
Настоящая спецоперация. Что может пойти не так, а?
Бойцы НАР могут пойти не так, Антон. Игорь, если все полетит к чертям, ты, главное, не высовывайся. Давай без геройства на этот раз.
Хорошо, хорошо, я же не солдат.
Эй, Игорь, я здесь. Скорее сюда.
Infantry! Infantry! Footmen! Infantry! Archers! Go! Forward! Move!
Evet, gördüğünüz üzere oyun testlerini gerçekleştirdik. Gerçekten güzel bir performans vaat etmekte. RTX 2060 6 GB bir ekran kartına göre oldukça yüksek performanslar vaat etmekte. Ürünün tek eksi yanı fan kısımlarının sağ ve solda olmasından dolayı aynı zamanda fare kullanımına istinaden elinizi çok fazla yakma olasılığı bulunmakta. Ve ürün gerçekten çok güzel, kullanışlı. Aynı zamanda ne bileyim örneğin Photoshop programı kullanıyorsanız normal ekranda dokunmatik olarak kullanabilir veya işleminizi yine gerçekleştirebilirsiniz. Ve alt ekrandan da yine dilerseniz bu konuyla ilgili bir videoda izleyebilirsiniz. Ürünün aynı zamanda güzel bir ışıklandırması ve performans modu var. Bu performans modu eğer 20 dakika içerisinde herhangi bir şekilde işlem yapmadığınız sürece klavyenin ışıklandırması otomatik olarak kapanıyor. Yani tasarruf moduna girerek bataryanın ömrünü biraz daha uzatmayı hedeflemiş Asus. Ve aynı zamanda Asus'un bu noktada kutlamak gerekiyor. Numlock tuşlarını tamamıyla touchpad'e aktararak güzel bir ışıklandırma yapmış touchpad'in altına ve güzel bir şekilde ayrıyetten klavye konusundan da tasarruf sağlamış. Bunun haricinde güzel bir çerçeve yapısı var. Metal, alüminyum olarak adlandırabileceğimiz güzel bir çerçevesi var. Ve eğer gerçekten iş dünyası için ne bileyim işte Photoshop'la ilgileniyorsunuzdur, render yapıyorsunuzdur veya çizim gerçekleştiriyorsunuzdur. Bu bilgisayar, yani kısaca Asus Duo Pro tam size göre bir ürün olduğunu aktaralım aynı zamanda. Asus Duo Pro 2 yıl Asus Türkiye Teknik Servis Desteğine sahip ve aynı zamanda 30.000 ila 36.000 arasında değişken bir fiyat etiketine sahip.
Şahsen biz Yeni İnan Gazetesi olarak bu ürünü çok sevdik, çok beğendik. Aynı taraftan ürünün hoparlörleri gerçekten çok iyi. Karman'la çalışan Asus, biliyorsunuz ki Karman markası da günümüzde otomobil üreticilerine ses sistemleri üretmekte. Yani araçlardaki mevcut olan hoparlörler bu bahsettiğimiz Karman teknolojisine ait olan bir hoparlörler. Ve Asus burada bu markayı seçerek güzel bir işbirliği ortaya çıkartmış ve güzel bir performans ortaya çıktığını sizlere aktarabilirim. Ürünün yaklaşık olarak 5000 mAh büyüklüğünde bir pil desteği bulunuyor. Tabi 4K ekrana sahip olduğundan dolayı bu pil biraz daha hızlı veya çabuk bitebilir sizin kullanmanıza bağlı olarak. Biz Yeni İnan Gazetesi olarak bu ürünü sizlere şiddetle öneriyoruz. Eğer gerçekten çizim, Photoshop veya render işleriyle, montaj işleriyle ilgileniyorsanız tam size göre bir ürün olduğunu aktaralım. Evet, yeni bir ürün incelemesine daha görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.